Merhaba. Oyun delisine hoş geldiniz gençler. Bugün sizinle beni gö- görüyor musunuz bilmiyorum ama büyük ihtimalle görüyorsunuzdur. Kendi ellerimle hazırladığım hayvanlar öyküsünü ok. Hazırsanız başlıyorum. Hayvanlar setinin ilk hikayesi olan Tavşanla Arı hikayesini okuyacağım. Okuyorum. Tavşan ile Arı. Bir gün tavşan ile arı anlaşmışlar. Yarın otobüse binip yeni yerlere gideceklermiş. Ama ertesi gün arı hastalanmış. Doktora gitmiş ama doktor çok yoğunmuş. Önünde bir ton insan varmış. Eğer beklerse tavşanla buluşacağı yere zamanında gidemezmiş. Bunu da düşünüyordu. Telefonunu evde unutmuştu. Tavşanı arayamazdı. Muayene olması beş saat alırdı ama tavşanla buluşma saatinin otuz dakika vardı. Evden telefonunu almaya karar verdi. Bu sırada Arı'nın annesi doktora Arı'nın durumunun ciddi olduğunu söyledi. Ama arıyı bulamadı. Doktor diğer kişilerle tedaviye devam etti. Arı tam telefonu alacaktı ki anne arının sesi duyuldu. Na, yavrum neredesin diyordu annesi. Yavru arı telefonu almadan doktora gitti. Annesi yavrusunu görünce nereler, nerelerdeydin dedi. Yavru arı anneye cevap vermeden sıraya girdi. Tavşan otobüs durağının da arıyı bekliyordu. Arı sıraya girince hiç kimse muayene olmamış dedi. Şaşırdı, aslında yirmi üç kişi muayene olmuştu. Ama arı bunun farkında değildi. Otobüs durağa yaklaşırken arı insanların çok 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 az azaldığını gördü. Hemen eve gidip telefonu hemen eve telefonu almaya telefonu almaya gitti. Telefonu aldı ama şarjı bitmişti. Telefonu şarja takmak istedi. Ama annesinin telefonu takılıydı. Yavru arı annesinin telefonu şarjının dolmasını bekledi. Sonra annesinin telefonu şarjı doldu. Telefonunu aldı. Yavru arı ama geç kalmıştı. Tavşan otobüsü bitmişti ve otobüste telefonla konuşmak yasaktı. Yavru arı tavşan telefonu açmayınca otobüse bindiğini anladı. Üzgün üzgün hastaneye gitti. Tavşan otobüs gezisini bitirmişti. Arının durakta olduğuna yüzde yüz emindi. Ama o yoktu. Tavşan çok şaşkındı. Bu durumdan bir saat sonra hastalığa sayılabilir duruma gelmişlerdi ama çok geçti. Tavşan arı, tavşan arı için gezdiği yerlerin fotoğrafını çekmişti. Arı için bir albüm hazırla yap, yaptı. Birkaç dakika sonra doktor arıyı çağırdı. Arı muayene oldu. Arı muayene olurken çok üzgündü. Doktor anne, arının annesine bir şey mi oldu?
Bir şey arıya bir şey mi oldu dedi. Arı yok diye cevap verdi. Doktor arının annesine bu arada bir gariplik var dedi. Arı evde üzgün üzgün oturdu. Biraz sonra annesine olanları anlattı. Annesi de onu önce muayene olduracağını, gittiği için muayene olduramadığını söyledi. Arı pişman olmuştu. Sonra tavşan arıyı evine çağırdı. Arı albümü görünce çok sevindi. Diğer bilet gününe kadar albüme baktı. Diğer bilet gününde tavşan hastalandı. Doktor çok yoğundu. Bakalım neler oldu. Tamam. Hikayemiz buraya kadar. Siz diğer siz, siz de tavşanın hasta olduğunda neler yaşadığını ve arının otobüste neler yaşadığını e, yoruma küçük bir şekilde özetlerini yazın bu bölümün yorumuna. Hoşçakalın. Ve bu bölümden hoşçakalın. Siz de bizim gibi delirmek istiyorsanız haftayı bekleyin.